Kızım.
Öyle mi diyorsun?
Evet, ikisini 1 lira verdim ya.
Tamam.
Böyle yapacağız.
Tamam.
Tamam.
Kızım.
Ben de bir şeyi var.
Tamam abi. Böyle benim çok hoşuma gitti.
Kızım. Olur. Yani yakalıyı Gökbörü'ye takmak lazım. Gökbörü. Yalanmayacak anneciğim. Yalamaman gerekiyor. Aşklarım annem cici. Cici. Uf mu olmuş annem kardeş? Hayır tamam tamam o şekilde yapmayın ama çocuklarım. Gökbörü oynayamaz. Hasta annem. Hasta annem. Hastaymış oğlum kardeş. Hastaymış oğlum kardeş. Gel annem. Gel oğlum. Hasta annem. Cici. Cici değil mi oğlum?